Mike hocam, bugün sınavımız var mı? Hayır, bugün çok önemli bir konumuz var. Gençlerin neden paraya ihtiyacı vardır?
Mike hocam, bana kalırsa herkes gençlerin neden paraya ihtiyacı olduğunu biliyordur.
Mike hocam, alışveriş için, yeni telefonlar ve güzellik salonları için.
Makyaj malzemeleri için.
Dinleyin kızlar. Herkesin farklı tercihleri vardır. Mesela ben paramla hep kitap almayı tercih ederim.
Ben de paramı araba almak için biriktiriyorum. Kosya yalan söyleme. Bütün paranı Karina'ya harcıyorsun. Sen de yeşil saçlıya. Sonra da benden para istiyorsun. Çocuklar, makyaj malzemeleri yani kıyafetler, yeni telefonlar güzel ama... Mike hocam, gençlerin paraya ihtiyacı var. Böylece kafeye gelip canları ne isterlerse sipariş verebilirler.
Ve hizmet için iyi bahşiş bırakabilirler.
Bu da iyi ama gençlerin paraya ihtiyacı vardır. Çünkü böylece bütçelerini planlamayı öğrenebilirler.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Bütçe mi?
Mike hocam, neden bahsediyorsunuz? Gençler ne kadar parası varsa o kadar harcarlar.
Dışarı çıktığımda bütün paramı harcıyorum. Geriye bir kuruşum bile kalmıyor.
Evet, sonra da beni arayıp Timur bana para gönder çünkü eve dönecek kadar param yok diyorsun.
Gençlerin bütçesi olmaz Mike hocam. Her şeyi harcarlar.
Çocuklar yanılıyorsunuz. Her şeyi planlamalısınız. Paranızı da planlıyor olmanız lazım. Çocuklar, bugün size paranızı nasıl harcayacağınızı öğreteceğim.
Aysa sevgilisine hediye alırken nasıl daha az harcayacağını öğretin.
Pizza ne oldu? Ben az mı harcıyorum?
Evet, her zaman paran olmadığını söylüyorsun.
Ne? Neyse, bunu unutmayacağım. Mike hocam, pizzaya bir neden hediye ve istenmeyeceğini açıklayın. <laughs> Evet çocuklar, konumuz harcamaların doğru planlanması.
Şşş, Nasya, Gera sana cevap verdi mi?
Hayır Diana, vermedi. Peki ya Markus?
Aynı. Son zamanlarda çok garip davranıyorlar. Bize karşı çok soğuklar.
Evet Diana, ben de fark ettim. Ve sanırım bugün okula gelmeyecekler.
Herkes Mike Hoca'ya harçlıklarını nasıl harcadıklarını anlatıyor. Siz de sırrınızı bekleyin. Sıra size geldiğinde siz de konuşursunuz.
Layla, bence sen de son zamanlarda çok fazla konuşuyorsun.
Sen de senin sıran geldiğinde harçlığını nasıl harcadığını uzun uzun anlatırsın. Ve biz de seni dikkatle dinleriz.
Dinleyin. Çok şey öğrenebilirsiniz.
Söyle bana, neden bütün paranı Karina'ya harcıyorsun? Aşk Mike hocam, aşk. Ona her şeyi vereceğim. Kosya, bütün bütçeni aşmamalısın. Unutma, bütçe her şeydir. Mike hocam, boşuna anlatıyorsunuz. Her şeyini Karina'ya harcıyor. Ve sana borç veriyorum. Sus Kosya, beni utandırma. Sonra konuşuruz. Sophie, sen niye para harcıyorsun?
Hiç param yok.
Nasıl yani? Paran yok mu?
Aa! Mike Hoca, bütün paramı yemeğe harcıyorum.
Evet,
sokak kedilerini ve köpeklerini besliyor.
Sonra da rujlarımızı alıyor.
Onu uyarın lütfen.
Evet çocuklar, çok çalışmanız gerek ama sanırım bu derste her şeyi anlayacaksınız.
Diana, Mike Hoca'nın bu konusu benim pek hoşuma gitmedi.
Nasya bilemiyorum. Sanırım Mike Hoca bizi yetişkin hayatına hazırlıyor. Yakında on sekiz olacağız sonuçta.
Romeo beni rahat bırak. Diana'nın ilişkisine karışamam ama amigo kızların arkadaşıyım. Daha ne diyebilirim? Maskot bir daha soruyorum. Diana'yı nasıl elde edebilirim? Her zaman asilerle vakit geçiriyorsun. Romeo bilmiyorum. Hey kafamı ver, gitmem lazım. Dinle, eğer bana söylemezsen onsuz çalışma yapamayacaksın. Ona bir şarkı söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Romeo anlamadın mı? Diana farklı tiplerden hoşlanıyor. Farklı. Tamam, bunu göreceğiz ama kimse bu konuşmayı bilmemeli, anladın mı? Anladım. Bu Romeo'dan bıktım ya. Ne dedin sen? Sana demiyorum. Kurbağa takımıyla çıkmaya başlamayı düşün bence sen. Onlarla sen çık. Ben Diana ile çıkacağım, tamam mı? Max bak ne yapacağım. Wow, çok havalısın. Ben de bir amigoyum. Ben de bir basketbolcu sayılırım. Max sen harikasın. Hmm. Bak ne yapacağım. Çocuklar eğleniyorsunuz anlıyorum ama antrenman yapalım ve dalga geçmeyi bırakalım. Kızları boş verin. Timur dalga geçmeyi bırakalım da ne demek? Önce onlar okulumuza gelmeyi bıraksın. Timur Nopa'nın Egor denen bir çocukla çıkıyor olması umurunda değil mi yani? Hiç mi değil? Umurumda değil. Unuttum bile. Hadi antrenman yapalım. Peki çocuklar, antrenman yapalım.
Zamanınız doldu basketbolcular. Spor salonu artık bizim.
Burada çalışmamız var.
Eşyalarınızı alın ve çıkın buradan.
Oo, bunlar kim Markus? Asiler. Diana'nı dinle. Diana beni tanımadın mı? <laughs>
Hiç komik değil basketbolcular. Smile yerinde olsam bu kadar abartmazdım.
Kendinize kız arkadaş bulun.
Belki o zaman sakinleşirsiniz.
Hadi çalışma yapalım.
Basketbolcular gidin. Spor salonu artık bizim.
Peki asiler.
Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Zafer!
Zafer, Tavşan takımı süper, en iyisi.
Zafer! En iyisi.
En iyisi.
Hey, toplayın şunları.
Hey, toplayın şunları.
Onları kendiniz toplayın. İyi şanslar kızlar. Her şeyi düzenli bırakın.
Onlardan bıktım. Kızlar boş verin onları hadi. Zafer!
Zafer!
Zafer! Tavşan takımı en iyisi.
Tavşan takımı en iyisi.
Zafer!
Zafer, zafer.
Zafer!
Ne alırsınız çocuklar?
Musluk suyu. Musluk suyu. Yeşil saçlı ya da musluk suyu.
Hmm, tamam, musluk suyu.
Dima, ben, ben anlamıyorum. Bu ne? Musluk suyu ve yeşil saçlı ya da böyle anlaşmamıştık.
Yeşil saçlı. Mike Hoca bana harcamalarımı planlamam gerektiğini söyledi. Evet, bugün bir dersimiz vardı ve Dima tam not aldı. Bundan sonra para harcamayacak.
Anlamıyorum. Ama en azından bir donut ya da küçük bir dilim pizza sipariş edebiliriz Kosya.
Hayır yeşil saçlı, minimum harcama, anladın mı? Minimum.
Sizde mi musluk suyu?
Evet, musluk suyu.
Hayır, bana iki pizza.
Pizza. Bana çilekli mojito getir.
Tamam.
Julie, duymadın mı? Harcamalarımızı planlamalıyız. O yüzden su alacağız sadece.
Başkasına musluk suyu sipariş edersin. Ben yemek istiyorum. Bugün kahvaltı etmedim.
Musluk suyu.
Musluk suyu. Ee, ne?
Mike Hoca her şeyi açıkladı. Bütçemiz var.
Tamam.
Ne bütçesi? Yemek yiyelim. Çalışmamız var. Güce ihtiyacımız var.
Her şeyi yazdım, sana göstereceğim. Bütçe her şeydir. Bütçe yoksa sürekli parasız kalırız.
Kızlar, çok tuhafsınız. Hangi ders aldınız?
Blondie, ekonomi.
Ice. Ben cheesecake ve milkshake alacağım.
Pizza, hadi bana herkesin ne sipariş ettiğini söyle.
Ezikler hariç herkes musluk suyu sipariş etti.
Ne?
Mike Hoca'yı dinlediler.
Yani artık kimse kafede bir şey sipariş etmeyecek mi?
Siparişleri bilmem ama kimse bahşiş vermeyecek.
Pizza böyle olmaz. Çocuklar beni dinleyin. Kendinizden tasarruf edemezsiniz. Mike Hoca'yı dinlemeyin. İstediğinizi sipariş edin. İndirim yapacak mısın?
Kendinden tasarruf edemezsin.
Yeşil saçlı Mike Hoca dedi ki bir şey almadan önce en düşük fiyatı bulun. Özellikle de indirimleri.
Böyle bir erkek arkadaşa ihtiyacım yok.
Hadi hadi sipariş verin. İndirimimiz var. Bir pizza alana ikincisi bedava.
Oo, pizza, pizza.
Wow. Pizza, pizza. Sessiz olun. Aşağıda kimse yok. Şu an futbol oynuyorlar. Evet Max. <laughs> Nasıl oldu? Harika. Mavili basketbolcu da kim? Bir tane daha var. Bilmiyorum, bir şeyler çizelim. Oo çocuklar. <laughs> Aa, selam, selam beyler. Kızları bekliyoruz. Neredeler? Okulunuzun çok sessiz, çok sıkıcı. Dışarısı çok eğlenceli çocuklar. Evet, Nopa'yı mı bekliyorsunuz? Düşünsene ya. Gelip ayrılalım deyip bana geri dönerse. Ha? Düşün bakalım ne olur? Ne? Ne diyorsun be sen? Dur Egor, onlar arkadaşlarımız. Sorun ne çocuklar? Sizinle futbol ve basketbol oynadık. Gerçekten basketbolcular. Biz barış istiyoruz. Barış, barış mı? Sorun değil çocuklar. Asilerinize ihtiyacımız yok. Hem de hiç ihtiyacımız yok. Hiç. Igor, Nopan'a ben antrenman yaparken bana bakmayı bırakmasını söyle. Bakmayı bıraksın. Sakin ol. Asilere ihtiyaçları olmadığını söylediler. Çocuklar, kızların nerede olduğunu söylemediler. Muhtemelen spor salonundadılar. Hadi gidelim. Şu Timur'dan hiç hoşlanmıyorum. Hiç.
Layla, bu ne böyle? Ezikler bizim koromuzda değiller. Neden buradalar?
Rose, sen şarkı söyleyemiyorsun. Söyleyeceğim.
Koroda değildik. Artık korodayız.
Size göstereceğiz.
Herkes sakin olsun. Ezikler burada çünkü koromuzda güçlü bir sesimiz yok. Ve yaklaşan önemli bir yarışmamız var. Bir yarışma.
Benim sesim çok güçlü. Rakibim yok.
Benim de güçlü bir sesim var. Benim de öyle Layla. Yanılıyorsun.
Yanılmıyorum ve yarışmayı kazanmamızı istiyorum. Bu yüzden güçlü bir sese sahip bir solist seçmeliyiz. Ve ezikler kim güçlü sesini göstermek ister?
Biz. Hayır çocuklar, ilk ben çıkacağım. <clears throat>
Cici, anladım. Sen en arkaya geç.
Ne demek istiyorsun? Harika bir sesim var.
Cici, Bronze ve ben söyleyelim.
Hadi.
Bir, iki, üç. Uzaktaki, güzellik,
Uzaktaki güzellik, böyle zalim olma, böyle zalim olma.
Siz de koronun en arkasına geçeceksiniz. Bilmiyorum çocuklar, bilmiyorum. Bu seslerle kazanamayız.
Nasıl,
Nasıl en arkaya?
Sorun değil. Şimdi profesyoneller söyleyecek. Başlayalım. Bir, iki, üç.
Uzaktaki güzellik, böyle zalim olma, böyle zalim olma, yalvarırım olma, saf bir uzaktaki güzelliğe doğru, uzaktaki güzelliğe doğru, yolculuğa başlıyorum.
Saf bir kaynaktan
Daha iyi durun. İşte ihtiyacımız olan ses bu.
Çok havalı.
Sanırım aşık oldum.
Julie.
Bronze gerçekten harika.
Fena değil işte. Ben daha iyi söylerim.
Romeo, bütün umudumuz sende.
Ne? Ne umudu? Neler oluyor burada? Ne yapıyorsunuz?
Şarkı söylüyoruz.
Dinle Romeo, seninle bir anlaşma yapalım. Lütfen bizim solistimiz olacaksın. Yarışmayı kazanmamıza yardım et. Lütfen.
Ben öyle bir şey yapamam. Ben sadece aşk şarkıları söylerim.
Romeo, lütfen. Nasıl bir görüntü olacağını bir düşün. Mike amcan gurur duyar.
Güle güle Romeo.
Uzaktaki güzellik, böyle zalim olma, böyle zalim olma, yalvarırım olma, saf bir uzaktaki güzelliğe doğru,
Saf bir kaynaktan
Evet, güçlü bir solistimiz olmadığına göre kazanmak için çok çalışmalıyız.
Biz hazırız.
Uzaktaki güzellik, böyle zalim olma, böyle zalim.
Zafer, zafer. Tavşan takımı süper. En iyisi.
Başarı,
Başarı bekliyor tavşanlarımızı. Zafer, zafer. Tavşan takımı süper. En iyisi.
Başarı,
Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Kızlar, süper, harikasınız.
Kızlar süpersiniz.
Selam millet. Kızlar, geç kaldığım için üzgünüm.
Biliyoruz.
Biliyoruz.
Maskot, çalışmamızı bitirdik.
Nerelerdeydin? Ve sürekli çalışmamaktan şikayet ediyor.
Belki maskot aşıktır.
Hayır, Romeo yüzünden geç kaldım.
Romeo mu?
Romeo mu?
Evet Diana, üzerimi değiştirmeme izin vermedi ve seni nasıl kazanacağını sorup durdu.
<laughs> Maskot, ona bunun mümkün olmadığını söyle.
İşimiz erken bittiğine göre kafeye gidebiliriz.
Evet evet.
Evet.
Görüşürüz maskot. Maskot, görüşürüz. Beni bekleyin.
Asiler yeni erkek arkadaşları yüzünden çıldırdı. Tamam Smile, anladım. Neyi anladın? Marcus, Diana benim sevgilim. Eski ama sevgilim. Anlıyorum. Basketbolcular, bu oyunculardan bıkmadınız mı? Oturun ve siparişleri verin.
Delirmiş bunlar.
Wow.
Smile, Marcus'a asilerin bizim kız arkadaşımız olduğunu söyle. Anladın mı Marcus? Asiler bizim kız arkadaşlarımız. Basketbolcuların. Tamam tamam anladım. Diana'ya ayrıldığımızı söyleyeceğim. Sadece ayrılma Marcus. Kaç buradan. Kaç. <laughs>
<laughs> Güzel. Ice dört mojito ve dört sıcak çikolata alabilir miyiz?
Kaç Marcus kaç.
Kaç Marcus, kaç. <laughs> Kaçıyorum. Ve bir daha dönme.
Marcus, onları aldırma. Smile, oyunculuğun çok güzelmiş.
Bıkmadınız mı basketbolcular?
Diana, Marcus kaçtı. O zayıf. Diana aşkı için savaşmadı bile. Ondan ayrıl. Benden ayrıl. Diana ayrıl.
Çocuklar, bu kadar yeter.
Diana, belki de onlarla konuşmalıyım.
Marcus, sakin ol. Okulumuzda soruna ihtiyacımız yok.
Bunu bilerek yapıyorlar. Sadece okulumuza alınmamamızı istiyorlar.
Timur'dan hiç hoşlanmıyorum. Bugün bana ne dedi biliyor musun? Mopa, hala Egor'la mısın? İtiraf etmedi mi?
Beni çok iyi anlıyorsun.
Basketbolcular, gerçekten durun.
Dinle Marcus. Dur. Dur. Ben şununla bir konuşayım.
Marcus, yapma.
Konuşmalıyım Marcus. Konuşalım hadi.
Marcus, Smile, sakin olun.
Hayır, Marcus konuşmak istiyor. Biz de konuşacağız. Smile, asiler için açıkla. Açıklayacağım. Açıkla bakalım.
Marcus, Marcus, durun.
Marcus hadi. Hadi Marcus. Hadi Marcus.
Marcus, dur.
Oo.
Dima, ne oluyor böyle?
Hadi hadi.
Aa!
Ne oldu Diana, ne oldu? Diana, Diana ne oldu?
Yok bir şey.
Bu senin hatan. Bu senin hatan. Hayır senin.
Diana, ne oldu?
Senin hatan. Oo.
Kızlar, şoktayım. Bunu neden yaptılar?
Olamaz.
Anlamıyorum, Smile neden böyle davranıyordu? Marcus neden böyle bir şey yaptı? Aptallar. Çocuklar, bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.